Kendimi bildim bileli bu işin içindeyim. Cağ kebabı bizim ata mesleğimizdir. 3 kuşakta bu mesleği yapıyorum. Cağ kebabı başka bir etten yapılmaz. Yani cağ kebabı kuzu etidir. Pişirme tekniği de çok önemli bunda. Niye? Bir odun ateşinde pişiyor zaten. Etin ayrıyeten lezzetini odun ateşi veriyor zaten. Odun ateşi de çok önemli zaten. Cağ kebabı dedim mi odun ateşinde pişer. Merhabalar, ben Ufuk Ayyıldız. Erzurum Şenkaya, Akşar yani Kosor doğumluyum. 3 kardeşi, 2 kız kardeşim var. En büyükleri benim. Çocukluğumda çok yaramaz biriydim. Annem beni durduramıyordu. Yani çocukluğum çok yaramaz geçti. Akşar'da yani Kosor'da en eski dönercilerden zaten benim Cefer dedemdi. Zaten Cefer dedemin lakabı Kebapçı Cafer'di zaten. Hayal mayal hatırlıyorum zaten, dükkanına falan giderdik o zamanlar. Yani bize dede mesleğinden gelme zaten bu. Ben üçüncü kuşağım, baba mesleğimdir zaten. Sonra Ahmet dedem vefat edince babam işletmeye başladı. O zamanlar hep o işin içindeydik. Yani kalktı kalkalı çocukluğumuzdan beri bu işin içindeyiz zaten. Okul zamanı bizim orada köyde sabah giderdik, bir de öğleden sonra giderdik derse yani. İki öğün vardı. Öğle saatlerinde dükkana giderdik. Mesela çocukluğumuzda hep çalıştı zaten. Öğle servis, öğle yemeğinden önce giderdik dükkana. Dükkanda bulaşığı mulaşığı temizliği yapardık. Ondan sonra yemeğimizi tekrar dükkana giderdik. Akşam da aynı şekilde devam ederdi. Sabah da kalktığımız zaman hayvanları çobana vermeden önce, çünkü kesim mesimi biz köyde kendimiz yapıyorduk. Böyle kasap masap yoktu. Kesimi yaptıktan sonra hayvanları mezbaneye bıraktıktan sonra kesimi dükkana getirip ondan sonra tekrar temizliği yapıp tekrar okula gidiyordum. Çocukluğum bu şekilde devam etti. Buralara kadar geldim hamdolsun. Zaman geçtikçe, mesela lise hayatına geldikçe lise 1'e geçtim. Sonra okumak istemedim. Başka sektörlere gitmek istedim mesela. Dedim cağ kebaptan artık biraz sıkıldım gibi oldu. Başka sektörlere girdim, baktım zevk alamıyorum yani işimi severek yapamadım. Sonra tekrar başka sektörlere devam ettim. Mesela sulu yemeğe geçtim, ondan sonra soğuk mezeye geçtim, kebap türlerine geçtim. Baktım yapamıyorum. Niye? Sevemiyorum işimi.
Ondan sonra babamın yanına gittim. Dedim, baba dedim bu mesleği bana dört dörtlük öğretir misin? Dedi niye? Dedim baba dedim diğer meslekleri sevemedim yani. Yani severek yapamadım daha doğrusu. Babam dedi ki önceden tabii cağ kebabını biliyordum ama dört dörtlük şeyi yapmayı bilmiyordum. Yani etin temizliği olsun, şişe takılımı olsun, yani kesme falan hepsini biliyorum. Babam dedi eğer bu işi başlamak istiyorsan dedi, temeli dedi mutfaktan yani bulaşıkhaneden. Geleceğim o zaman bulaşıkhaneden başlayacağım. Ben de tamam dedim. Bir sene yakın bulaşık yıkadım. Sonra yıkadım, bulaşık yıkadığım zaman ama babama da yardım ediyordum yani. Tezgaha geçip et temizliğini falan her şeyini yapıyordum. Bir sene sonra terfi ettim. Sonra bu işi iyice öğrendim yani. 19 yaşında ustalığa başladım. Bizim cağ kebabı Kosor'un bize Balıkesir kıvırcık kuzudur. Kol but inciksizdir. Bizde kesinlikle terbiye yoktur. Marinasyon yapmıyoruz. Biz Kosor'da olduğu gibi dedemden gelen bir şey. Tuz, soğan, karabiber her sabah aynı şekilde yapıp hazırlayıp şişlere takarız yani. Hani başka yerlere göre başka ustaların 24 saat, 48 saat bekletiyor, marinasyon yapıyor ama bizde kesinlikle yok. Biz neden? Biz ustalığımıza güveniyoruz, bir de etin kalitesine güveniyoruz. Bir de işimizi severek yapıyoruz bu mesleği. Sabahları zaten sabah geliyor hemen dükkanı Bismillah'la açıyoruz. Zaten genel temizliğimizi yapıyoruz. Yaptıktan sonra etimizi hazırlıyoruz. Zaten bize etimiz günlük gelir bizde. Geldiği zaman bir gün öncesinden zaten sinir temizliği yaparız. Sinir temizliği yaptıktan sonra aşağı mutfağımızda etlerimizi ekmek gibi açarız. Sonra tuz, soğan, karabiberle yapıp şişlere takar ve servise hazırlarız. Evet, iki suluyu çek Dilek Hanım. Daha önce Kartal'daydık. Orada kentsel dönüşümüyle buraya geldik. Orada bir müşterimiz vardı. 3 kişi gençlerden gelmiş. Bir bayan, iki bay. Onlar kendi aralarında yarışa girdiler. Sonra da en çok cağ kebabı yiyen hesap ödemiyor dedi. Son iki kalan hesabı ödeyecek dedi. Ve inanın diğerleri 11, 13 ve bayan 26 tane cağ yedi. Ve biz de şaşırdık yani. Bizde mesela Kosor'da yıllardır aynı şekilde devam eder zaten. Kesinlikle marinasyon yok. Niye? Çünkü biz kullandığımız etin kalitesi, ikincisi ustalık, üçüncüsü işlemektir zaten. Biz kesinlikle marinasyon o yönden karşıyız. Bizde kesinlikle yok. Biz her sabah olduğu gibi tuz, soğan, karabiberle yapıp şişlere takıp servise veriyoruz. Ve inanın etin cağ kebabını yedikten sonra etin tadını aldıktan sonra ne demek istedim o zaman daha iyi anlıyorsunuz. Diğer cağ kebaplardan farkımız bizim ette kesinlikle marinasyon yoktur. Biz her sabah tuz, soğan, karabiberle yapıyoruz ve Balıkesir kıvırcık kuzudur. Yani yiyebileceğiniz en iyi cağ kebabı biz Kosor olarak yapıyoruz yani. En iyi et şu an benim bildiğim kadarıyla Balıkesir kıvırcık kuzu. Niye? Kuzu kokusu, koyun kokusu yoktur. Özellikle bayanların tercih etmediği. Ama burada benim müşterilerim var. Mesela bayan müşterim geliyorlar koyun Kuzu mu, koyun mu diyor. Ben dedim yok, dana eti mesela diyorum. Yiyorlar ve diyorlar gerçekten kuzu, koyun kokusu yok, dana. Ben diyorum ki ama bu koyun eti, kuzu eti diyorum. İnanmıyorlar. Gerçekten öyle çok müşterim var ve etin faturasını gösteriyorum, sonradan inanıyorlar. Bunca yıl yemediğinde bin pişman olduk diyorlar. Onun için bizi daha çok tercih ediyorlar yani. Cağ kebabı başka bir etten yapılmaz. Yani cağ kebabı kuzu etidir. Cağ kebabının en özelliği kuzu eti olması, ikincisi ustalığı, üçüncüsü hiçbir şekilde marinasyon yapmıyoruz. Pişirme tekniği de çok önemli bunda. Niye? Bir odun ateşinde pişiyor zaten. Etin ayrıyeten lezzetini odun ateşi veriyor zaten. Odun ateşi de çok önemli zaten. Cağ kebabı döner mi? Tabii ki cağ kebabı. Cağ kebabı bir kuzu eti, iki odun ateşinde pişmesi, üç hiçbir katkı maddesi yoktur yani. Yani et yediğin zaman damağınıza vuruyor, hitap ediyor yani. Cağ kebabın yanında olmazsa olmaz soğandır. Bir de lavaş ekmeğidir. Ben bu ikincisini tercih ederim. Bir de ayrıyeten herkesin damak farkı farklıdır. Bir de bize manda yoğurdumuz vardır. Özel Çatalca'dan gelir. Dökülmez de yani. Onun garantisini verebilirim. Kesinlikle dökülme yoktur. Özel manda yoğurdu Çatalca'dan geliyor. Cağ kebabı dedim mi odun ateşinde pişer. Çünkü doğalgaz sağlık açısından da zararlı. Çünkü odun ateşi nedir? Lezzet veriyor zaten. Ayrıca cağ kebabının lezzetini bir taraftan da odun ateşi veriyor. Evet, şimdi Kosor cağ kebabımızı hazırlamaya başlıyoruz. Etlerimiz Balıkesir kıvırcık kuzudur. Kolbut inciksizdir. Etin kendi yağıdır. Şimdi etlerimizi ekmek şeklinde açacağız. Küçükten büyüğe doğru. Çünkü cağlarımızı ona göre takacağız şişlere. Çünkü bizim cağ kebabı küçükten büyüğe sonra küçülmeye gidiyor. Dik dönerden farklıdır bunun. Dik döner küçükten başlar büyüğe doğruydu. Şimdi ekmek gibi yaptıktan sonra şu şekilde açıyoruz işte. Şimdi açtıktan sonra etimizi soğanını doğruyoruz. Soğanı doğradıktan sonra etimizi yayıyoruz şimdi ve tuz, soğan, karabiberimizi ilave yapıyoruz.
Yağsız bir etle eğer cağ kebabı yaparsa o cağ kebabı olmaz. Çünkü kuruyup gider. Çünkü odun ateşi de vuruyor kendisine. Ne oluyor? Vurdukça et kurur ve hiçbir lezzet alamazsınız. Şimdi cağ kebabını biz de zaten günde 2 belki 3 defa takıyoruz. Şu an 15-16 kilo etimiz var. Biz zaten dediğimiz gibi günlük taze taze cağımız bittikten sonra takıyoruz. Bir öğle servisi, bir akşam servisini yapıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi tuzumuzu, soğanımızı, karabiberimizi attık. Herhangi bir katkı maddesi koymadık içine. Şu an etimiz hazır ve şişlere geçirmeye başlayacağız cağımızı takmaya. Tabii şimdi şişe takarken küçükten büyüğe doğru başlayacağız. Kol but oranına göre ona göre ayarlayacağız. Çünkü o da çok önemli bir püf noktadır. Çünkü eti randımanlı takacağımız için lezzeti de oradan da geliyor. Bir tarafa direkt but but kayarsak ne olur? Et kurur. Ama bir tarafa dengeyi ayarlamak lazım. Şişe takarken de bu çok önemlidir. Şu an damak tadını en iyi yiyebileceğiniz cağ kebap burada. Şimdi sizlere hazırlıyorum. Gelin getirin cağı. Ver bakayım. Bırak. Ya Allah, bismillah. Evet, şimdi cağ kebabımızı odun ateşinde buluşturduk. Şimdi yavaş yavaş odun ateşinde pişiriyoruz. Bunu yavaş yavaş, sakin sakin, nazik nazik cağ pişirirken yavaş yavaş pişireceksin ki zaten lezzeti de kendisi atıyor. Zaten şu an piştikçe suyu da akmaya başlıyor zaten etin kendisi. Bir 5 dakika içinde et zaten kendine gelecek şimdi odun ateşinde. Evet, şimdi öğle servisimiz başlamıştır. Şimdi cağlarımızı kesip, cağımız da hazırdır. Şimdi biraz mermi, bizde mermi derler. Mermimizi şimdi stokluyoruz. Servisimize başlıyoruz. Efendim hoş geldiniz. Ablam hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz. Evet, şimdi cağımız servise başladık. Gördüğünüz gibi et de kendine gelmeye başlıyor. Etin kalitesini renginden anlarsınız. Bakın şöyle. Şöyle pembe çıkıyor. Bu etin kalitesidir ve işlemektir. Yani bu biraz ustalık da ister. Asıl sanat buradadır zaten. Şu şişlere kesmek en büyük sanattır bu cağı. Bunu herkes kolay kolay da yapamaz yani.
Yani bu da etin orijinal hali budur. Bu daha güzeldir. Tabii herkesin damak farkı farklıdır. Pişkin isteyen de var, sulu isteyen de var. Ona göre servis yapıp da ayarlayabiliyoruz. Ama orijinal bize Kosor dediğimiz cağ bu şekilde gelir. Kosor usulü.